İstediğimizi alamıyorduk. Çocuğun ihtiyaçlarını gideremiyorduk. Çocukları uyutuyordum akşam. Gece ikiye üçe kadar evde mantı yapmaya başladım. Ben ilk dükkanımı sokak arasında açtım. Dört tane masa olunca ayakta yemek yiyip gidenler de var. Şu an yirmi çeşit mantımızdan sadece dört tanesi var burada. Böyle bol kıymalı, ince hamurun içinde, suyu da içine akmış bir şekilde çok lezzetli oluyor. Emin olun o kadar çok gözyaşı döktüm ki, o kadar çok üzüldüm ki neden dedim yani neden biz zamanında çobanlıkta yaptık, bahçede suladık, çapada yaptık, şalvarı da giydik üzerimize. Ben Özgül Acır, Erse Mantı Evi'nin kurucusuyum. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Adana'nın Saimbeyli ilçesinde doğdum, küçük bir kasabada. Annem babam hayvancılık ve çiftçilikle uğraşıyordu. Babam emekliydi. İşte bağ, bahçeyle uğraşıyorduk, hayvancılık yapıyorduk. Kiraz Saimbeyli'nin meşhurdur, kiraz bağlarımız vardı. Biz küçükken zaten bağda bahçede büyüdük, hayvanlarla beraber hep çalışıyorduk, yaylaya gidiyorduk o dönemlerde. Babamlara yardım ediyorduk, kiraz topluyorduk. Hatta ben belki o zamandan başlamışımdır. altı yaşında orada çatal dizerdik biz böyle. Genelde yurt dışına gidiyordu kirazlar. Ticaret o zamandan başlamış demek ki ne? Ben çatal yapardım, süslerdim, püslerdim kirazları götürüp ilk önce ben satardım babamlardan önce. O benim kendi harçlığım olurdu böyle büyük bir keyifle. Köyde büyümüş biri gibi değilsin. İşte gayet şık, şıkır şıkır giyiniyorsun, işine geliyorsun, bir, büyük bir iş yeri sahibisin, üç dört tane şuben var, çobanlık ne alaka denilebiliyor. Ama öyle bir şey yok yani. Biz zamanında çobanlık da yaptık, bahçede suladık, çapada yaptık, kirazda topladık, elmada topladık, hepsini yaptık yani. O şalvarı da giydik üzerimize, başörtümüzü de takıp hepsini yaptık. Ben liseden sonra nakış öğretmenliği yaptım. Halk eğitimlerde nakış kursları veriliyordu. Sınavlara girdim. Sınavlardan sonra Saimbeyli'nin çok küçük köyleri vardır. Orada nakış öğretmenliği yaptım. Öğretmenlik yaptıktan sonra da işte nişanlandım. İstanbul'a gelişim de o şekilde oldu. İstanbul'a geldikten sonra hiç bilmediğim bir yer. Gerçekten küçük bir yerden gelip büyük bir şehirde yaşamanın ne kadar zor olduğunu anlıyorsun. Benim bu işe başlama hikayem çocuklar olduktan sonra kızım yeni doğmuştu. Bir iki aylıktı. Ev aldık. Geçinmek o kadar zor ki. Eşim tek maaşla çalışıyor, kredi ödüyor. Tabii ki doğal olarak sıkışmaya başladık. Benim bir arkadaşımın tavsiyesiyle Adanalı'da olunca yemekleri biliyorsunuz, içli köftesi olsun, diğer yemekler olsun, sofra hazırlama sunumlarda mükemmel olduğu için bize mantı yapar mısın diye başladı.
Ben de tabii neden olmasın, hem de ev bütçesine katkım olur, geçinmekte zorlanmayız. Çünkü bayağı bir sıkışmıştık o dönemlerde, çok zorlanıyorduk. Çocuğun ihtiyaçlarını gidermekte zorlanıyorsun, kendi ihtiyaçlarını gidermekte zorlanıyorsun. Tek maaşla ne kadar geçinilebilir ki? İstediğimizi alamıyorduk. Çocuğun ihtiyaçlarını gideremiyorduk. E, tabii ki evde ister istemez sıkıntılar yaşanıyor, problemler oluyor, gereksiz kavgalar oluyor. Ondan dolayı öyle bir teklif de gelince neden olmasın dedim. Mantı yapmaya o şekilde başladım. Yani ben çocukları uyutuyordum akşam. Gece ikiye üçe kadar evde mantı yapmaya başladım. O mantıları da işte iş yerleriyle gidip görüşüyordum, anlaşıyordum. Kiloyla vermeye başladık. Burada çok beğenildi, çok tutuldu. Sadece mantı olmamaya başladı. üç dört ay mantı yaptıktan sonra çalıştığım firmanın içli köfteye de ihtiyacı olduğunu, toplu yemekler verdiğini, o dönemde de böyle bir şey yapar mısınız diye teklif geldi. İşim gücüm yemek yapmaktı, sarmaydı, işte tatlıydı. Hatta ciğerini kavurmasına varana kadar yaptım, öyle söyleyeyim size. Günde üç çeşit yapmaya başladık. Tek başına yetiştirememeye başlayınca bir tane bayan arkadaştan destek istedim. Benimle birlikte çalışır mısın? Çünkü gece uykusuz kalıyorsunuz, gün içinde hiç uyumuyorsunuz. Çocuklardan dolayı dinlenmeye zamanınız yok. Evin keza sorumluluğu, her şey size bakıyor. Tek başına mücadele ediyorsunuz. Arkadaştan destek isteyince onun da ihtiyaçları vardı. O arkadaşımın da maddi açıdan çok sorunları vardı. Onunla beraber yapmaya başladık ve iş yerlerine, sekiz dokuz tane iş yerine mantı vermeye başladık. iki bin on yılında Erse Mantı Evi'ni dört kadınla beraber açtık ve dört masalı bir yerde. Daha önce hiçbir restoranda çalışmamışız. Restorantçılık nasıl olur, küçük bir yer nasıl çalıştırılır hiç bilmiyoruz yani. Sadece müşterinin geldiği talebine göre, hani evde nasıl misafir ağırlarsınız ya, yemeği bile o şekilde koyup götürüyoruz. Zaten birkaç tane sıcak yemek yapıyorduk. İşte kuru fasulyesi, pilavı o şekilde ve vazgeçilmez mantımız vardı. O kadar çok talep vardı ki yani gelen müşterilerimiz biz burada yemek yemek istiyoruz, gerekirse ayakta yemek yer gideriz diye biz bunları da yaşadık. Çünkü çok müşterimiz dört tane masa olunca ayakta yemek yiyip gidenler de vardı. Küçük yerdeydim ama üst komşularımız bizi istemedi. Çok tepki verdiler. Ve onların bizi istememesi, taciz etmesi, yani biz sizi burada istemiyoruz, gidin başka yerde açın, kapatın burayı. İşte yemek kokusu, tamam diyorduk, bacaya izin verin yaptıralım diyorduk veya başka ne gerekiyorsa yapalım. Yok, tek istemiyoruz biz sizi diyordu. Ve müşteriler varken gelip söyleniyorlardı. Bu tarz insanların bizimle uğraşması, tabii ki emin olun o kadar çok gözyaşı döktüm ki, o kadar çok üzüldüm ki neden dedim yani, neden bizimle uğraşıyorsunuz? Onların o kadar çok gelmesi bizi daha çok hırslandırdı. Orada hemen iki sokak ileride o çok küçük gelmeye başladı. iki bin on üçte bir dükkan daha açtım.
Sonra şubeleşmeye başladık bu sefer. Çünkü yetmemeye başladı. Talep o kadar çoktu ki, daha çok beğeniyordu ki. Tabii biz açtıkça kadınlara istihdam sağlamak daha keyifli oldu. Beylikdüzü sonra tekrar Beykent, Maslak'ta bir anda dört tane şubem oldu. Bu o kadar çok keyifli, o kadar güzeldi ki. Dört şubenin yanında bir de imalatım oldu. Yani hepsini beraber sürdürüyordum. Sabah kalkıyordum, önce imalata gidiyordum, sonra şubeleri tek tek geziyordum, bütün kontrollerini yapıyordum ve ben o kadar çok titizdim ki hem hijyen konusu hem alışveriş konusu, onların da hepsini kendim yapıyordum. Yüküm o kadar çok fazlalaşmıştı ki ben de yavaş yavaş azaltmaya başladım. Şimdi bir imalatım, iki tane de şubem var. Biri Ispartakule'de, biri de Beykent'te devam ediyor. İlk başta ben başladığımda bir tek Kayseri mantısıyla başlamıştım. Sonra ona üçgen mantı ilave ettim ve ben o kadar çok meraklıydım ki şu an bizde evrensel mantının çeşitlerinin hepsi var. Şu an yirmi çeşit mantımızdan sadece dört tanesi var burada. Kayseri mantımız, Çerkez mantımızın haşlanmışı, Kayseri yağlamamız ve Çerkez mantımızın çıtır hali. Bizde mantılar bol kıymalıdır. Hatta size gösterebilirim şöyle alıp keserek. O bol kıymalı ve hamuru da gayet ince şekilde yapılmış. Özelliği bu. En çok haşlama tercih ediliyor ama çıtır sevenler için de bu çıtır mantımız da çok beğeniliyor. Diğer başka çıtır mantımız da var. O da çok beğenilerek geliyor. Bol kıymalı, bol etli seven misafirlerimiz için şöyle hemen göstereyim size. Böyle bol kıymalı, ince hamurun içinde, suyu da içine akmış bir şekilde çok lezzetli oluyor. Tabii ki mantının eti bol olmalı ki hamurla harmanlanıp o lezzeti aynı anda alacaksın. Ve etin suyu hamurla birleşmeli. Isırdığında o suyun tadını da alacaksın. Yoğurduyla beraber, sosuyla beraber. Yani ağzına dişe yapışmaması gerekiyor. Çok güzel pişmesi gerekiyor. Ve ince olması gerekiyor. Mantının haricinde bizde zeytinyağlı mezelerimiz var. Zeytinyağlı sarmamız var. Bunlar çıkıyor günlük olarak. İçli köftemiz var, çiğ böreğimiz var, gözlememiz var. Bunlar yan ürün olarak çıkıyor mantının yanında. Zeytinyağlarımız mantının yanında ikram olarak geliyor. Mantının pişme süresi olduğu için misafirlerimiz beklerken zeytinyağlarımızı da tercih atıştırmalık olarak biz ikram ediyoruz. İşte bu marul salatamız, patates salatamız, barbunyamız, makarna salatamız, en çok sevilen hardallı patatesimiz. Hatta geçen misafirimizin bir tanesi mantıyla yarışabileceğini bile söyledi bize.
Buraya gelmelerinin insanların tercihi, mantı çeşitlerinin çok olması, seçeneğin çok fazla olup ve lezzetlerin beğenilmesi. Yani anne eli değmiş gibi deniliyor zaten ve zeytinyağlı mezelerimiz de bizde çalışan bütün kadınların hepsi ev hanımı. Mutfağından çıkıyor, evinden geliyor, burada yapıyor, o şekilde geri gidiyor. Anne eli değmiş gibi. yirmi tane kadın çalışıyor. Bir kısmı imalatta çalışıyor, bir kısmı mutfakta pişirmede çalışıyor, sunumda çalışan arkadaşlarımız var, servis elemanlarımız var. Şey olarak baktığında mantıcı, işte klasik sıradan bir ma- Aa, mantıcı. Hatta gelen misafirlerimizden arkadaşları getirdiğinde valla biz böyle bir yer beklemiyorduk diyorlar. Mantıcıyız ama en güzel şekilde, en güzel yerde hizmet vermek istediğimiz için bu şekilde çalışıyoruz. Bu da çikolatalı mantımız. İçinde çikolata ve Nutella var. Bunun sunumu bol cevizli. İçinde de çikolata var. Şöyle batırıyorsunuz. Bunu bölmeye gerek yok. Ağzınıza attığınızda hmm, çikolatayla harmanlanmış lezzet, hamurun çıtır çıtır. Çikolatalı mantı olur mu dendi. Hatta özellikle çocuklar bakın böyle bol çikolatalı, Nutellalı. Evet olur. Çok da beğenildi. Çok sevilerek sattığımız bir ürün. Bunun dışında size efsane bir mantı daha tattırmak istiyorum. Bu da bizim bal kabaklı, tahinli, içinde bol cevizli kabaklı mantımız. Ve favori mantılarımızdan birisidir kendisi. Şöyle göstereyim size. Bol tahin ve cevizli hazırlıyoruz. Hatta böyle bastırdığınızda kendi şerbetini de kullanıyoruz. Şöyle. İçinde bol kabaklı, tahini de şöyle koyduğunuzda mükemmel bir lezzet alıyor. Ama tabii bunu bütün atmak daha keyifli oluyor. Evlilik yıl dönümünü burada kutluyorlar, anneler gününü kutluyorlar, doğum günlerini kutluyorlar. Özellikle iş yerinden arkadaşlar gelip doğum günlerini, iş yemeklerini, toplantılarını burada çok rahatlıkla gelip yapabiliyorlar. Mantıya biraz fazla deniliyor burası. Esnaf lokantası bekliyorlar genelde ama buraya geldiklerinde çok şık bir yerle karşılaşıyorlar ve wow diyorlar. Gerçekten harika bir yer yapmışsınız, sizi tebrik ederiz diyorlar. İyi bir mantı her yerde açılabilir. Önemli olan lezzeti, kaliteyi yakaladığınız zaman insanlar eğer gerçekten o lezzeti istediği gibi buluyorsa temiz, hijyen bir şekilde geliyorlar. Hani ille bir plazada olması veya yol kenarında olması gerekmiyor. Çünkü ben ilk dükkanımı sokak arasında açtım. Küçük bir yerde ve insanlar geliyordu. Akın akın geliyorlardı. Emin olun kuyruk oluşuyordu. Hani dersin ki sokak arasında ne alaka, masam sandalyem bile yok. Nasıl gelecekler? Ama geliyorlardı. Önemli olan lezzeti yakalamak.
Kadınlar başarabilir, korkmasınlar. Yani kadınların başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Maddi sıkıntılar hepimizde vardı. Bende de çok fazla vardı. Çok sorunlar yaşadım. Evde çalışırken ben de hayal ediyordum. Benim de bir gün dükkanım olacak mı? Ben de açabilecek miyim? Gerçekten o maddi gücüm olacak mı? Ya da cesaretli bir şekilde kendimi toparlayıp ben bu dükkanı açabilir miyim diye. Yani geçmişe baktığımda evet çok zorluklar yaşadım. O uykusuz geceleri, o buhranları evet iyi ki yaşamışım ve bugünlere gelmişim. Hiç pişman değilim yani o günleri geçirdiğime. Çünkü o zaman bugünlerin kıymetini bilmezdim şu an.